Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın desteğiyle açılan evliya çelebi nokta T V sitesi için on altı ilin tarihi ve turistik mekanlarında yüz beş bin fotoğraf çekildi. Özel bir teknikle birleştirilen fotoğraflar üç yüz altmış derece dönüyor ve bilgisayar başında turistik gezi yapılmasını sağlıyor.
Burası İzmir, burası ise Mardin. Türkiye'deki on altı ilin her köşesi w w w nokta evliya çelebi nokta t v sitesi için adım adım fotoğraflandı. Sonra da çekilen yüz beş bin fotoğraf özel bir teknolojiyle birleştirilip üç yüz altmış derece dönen bir görünüme kavuştu. Türkiye'nin tanıtımı için Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından desteklenen proje bilgisayar kullanıcılarına büyük kolaylık sağlıyor.
Bilgisayar oyunda oynar gibi e, aynı e, o ambiyansta adım adım gezebiliyorlar. Kurgu yönetmeninin empoze ettiği veya göstermek istediği yerlerden ziyade kullanıcı nereye bakmak istiyorsa, nereye dikkat etmek istiyorsa orayı inceleyebiliyor. Sistem e, temel mantığı bu.
Zamanla tüm illerin site içinde tanıtımı hedefleniyor.
Türkiye haritalarıyla e, şehir şehir gezmemiz mümkün. Şu an Efe, e, Selçuk ilçesi üzerindeyiz ve Selçuk ilçesine ait bütün kültürel mekanları burada adım adım gezebiliyoruz. Şu anda Efes Antik Kenti'nin üstü, üzerindeyiz. Antik Tiyatro'nun önüne iniyoruz. Adım adım gezmemiz mümkün.
Yazılı anlatımlara da yer verilen sitede altı ayda iki yabancı dilde konuşan rehberli anlatımlar da yer alacak.
Yakından inceleme fırsatı bulacak.